Kaç yıldır araç kullanıyorsun?
10.
Niçin hala öğrenemedin peki?
Neyi?
Araç kullanmayı.
Şaka yapıyorsun. <laughs>
Büyük bayram verilmiş. Çocuklara hediye, gülelim, eğlenelim, kutlayalım bayramı.
Herkese selamlar, saygılar. Bir başka Accent Blue videosundan merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu ve içeriği kadın gözüyle Accent Blue. Yanımda Özlem var. Özlem benim liseden arkadaşım. Aynı zamanda aynı mahallede oturuyoruz ve çocukluk arkadaşım diyebilirim. Hoş geldin Özlem.
Hoş bulduk.
Bugünün bir özelliği var arkadaşlar. Bugün ilk milli bayramımız olan 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'dır. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk çocuklarımıza geleceği emanet etti. 23 Nisan'ı onlara armağan etti. Saygı ve özlemle anıyoruz. İzmit'te hava şu an muazzam. Test sürüşüne çıktık Özlem'le. Özlem kullanıyor aracı. Özlem, yaklaşık kaç yıldır aracı kullanıyorsun sen? Genel olarak ehliyetli bir şekilde. Ehliyetsize girmeyelim burada çünkü 10 yıldır ehliyetli bir şekilde araç kullanıyorsun.
10.
Kendi aracı da var. İki tane araçları var. Biri Toyota Corolla 2009 model, 2001 model pardon.
2001.
Bir de kendi araçları var. 2012 model Fluence Renault 1.5 DSI motor. Şu an kullandığı araçta Hyundai Accent Blue 1.6 CDR yazılımlı haliyle 160 beygir. Özlem, yaklaşık bir 20 dakikadır kullanıyorsun aracı.
Evet.
Nasıl aracın gidişi, duruşu vesaire?
Senin aracı daha önce de kullanmıştım ben. Jantlarda değiştirme yapmışsın galiba. Daha önce 17 jant vardı arabada.
Aynen 40 yanak 17 inç 15 52 jant lastik vardı.
Evet, sanırım şu an 14'lük var.
14 185 65 14 var.
Arabayı daha seri yapmış bu. Ağırlığı almışsın üstünden.
Aynen.
Daha iyi olmuş bu şekilde.
Konfor artmış değil mi?
Daha rahat gidiyor.
Daha rahat gidiyor konfor.
Daha rahat, daha hafif.
Esniyor araba, daha güzel. Yaklaşık 25 dakikadır, 20-25 dakikadır yoldayız arkadaşlar. Bir trafik vardı. Trafikten kurtulduk. Tabii 14 janta düşünce, teneke janta düşünce araç hafiflediği için yakıtta da tasarruf sağladı. Şu an yakıt 3.3, 3.4 ortalama yakıt tüketimi bunu gösteriyor.
Frenlerde de değiştirme yapmışsın sanırım.
Disk balata değişti. Aynen.
Evet, şu an daha iyi bir duruş sergiliyor. Daha önce kullandığımda daha ağır bir duruşu vardı.
Aynen. Bak dediğin gibi.
Bunu denemiş olduk trafikte. <laughs> Denemiş olduk.
Denemiş olduk.
ABS de galiba devreye girdi.
Aynen hemen giriyor. Ya Accent'in o şeyi huyunu seviyorum.
Evet.
Aniden hani hiç işini şansa bırakmıyor. ABS hemen devreye giriyor.
Evet.
Bu benim hoşuma gidiyor. Yani birçok aynen.
Evet, bana bırakmadı duruşu. Kendisi yaptı sağ olsun.
Aynen.
Frenden bahsederken trafiğe takıldık tabii.
Gene trafik.
Evet. Olsun, freni denemiş olduk bu arada. Biz tırın çok fazla yanına girmeyelim.
Yalnız yandaki araç sürekli bize baktı. Şuraya falan baktı. Anlamadım gitti.
Bayağı modifiye falan yapmışsın dışarıya. Dışarıdan bayağı dikkat çekiyorsun. Biz de mahallede görüyoruz yani Murat geçiyor diyoruz.
Eyvallah sağ ol. Modifiye.
Aa, gireyim mi?
Yer nereye girmek istiyorsun?
Ne bileyim, girdim işte.
Sağdan nereye gideceğim? Maşke'ye mi? Bas Maşke'ye tamam.
Haydi. Oradan döneriz.
Tamam.
Uzun tarlaya mı geçiyor?
Yok sıkıntı yok. Yani nereye gitmek istiyorsan git. Yeter ki yolda gidelim de. Ya seni biliyorum. Sen modifiyeyi pek sevmiyorsun. Hatta aracında bir süs dahi yok. Sadelikten yanasın. Ya bir bayan olarak benim aracımı gördüğünde hani ne düşünüyorsun? Bir Accent Blue piyasada çok var. Görüyorsun. Hani eğri otur doğruyu konuş derim yani. Düşüncen nedir?
Gördüklerim için tabii tek modifiyeli araç seninki. Aracının beyaz olma avantajını kullanmışsın. Tabii renk uyumlarını iyi sağlamışsın. Ben tercih etmesem de senin arabaya yakışmış. Güzel duruyor. Dikkatimizi çekiyorsun. Kullandığımız için de avantajlıyız tabii. Farkımız olsun. Peki senin bayan yanında oturmak nasıl bir duygu?
Çok kötü bir duygu hacı. Yani kendimi fino köpeği gibi hissediyorum. <laughs> Öyle söyleyeyim.
<laughs>
Vallahi. Ya ben alışık değilim. Normal bayan yanı da değil. Normal bu tarafta oturmaktan pek alışık değilim. Hani ne bileyim.
Normalde o tarafta ben de oturmaya alışık değilim.
Değil mi? Sen de sürüyorsun.
Ben sürekli her yere kendi aracımla gittiğim için kapıdan alınmaya da alışık değilim. Bunu da yapan, kapımdan alan tek erkek sensin.
Ben.
Evet.
Normalde arkadaşlar Özlem aracını kendi yıkıyor ve kimseye elletmez aracını. Kesinlikle kendisi yıkar. Çocuğu gibi arabaya bakar. Zaten evleri müstakil, müsait garajları var. Orada aracı yıkar. 2-2,5 saat sürer o temizlik. Uzun sürer. Detaylı bir temizlik yapar.
Yani motor kaputu kapağını kadar yapıyorum.
Her şeyi temizliyor arkadaşlar. Öyle böyle değil yani. Hani
Bu araç senin nasıl kızınsa o da benim oğlum sonuçta.
aynen. Eyvallah. Eyvallah. Ya bakarsan değil mi? Bağ olur, bakmazsan dağ olur diye bir laf var. Araçlarımıza bakalım.
Dedim ya biraz merakla alakalı. Yani muayeneye de gidiyoruz, sanayiye de gidiyoruz.
Kendi kendine gidiyor arkadaşlar. Araçta diyelim bir şey var. Direkt gider sanayiye. Baktırır. Ustaları var.
Artık kanki olduk onlarla.
Tanıdıkları var. Vallahi gider. Helal olsun yani. Her kız keşke senin gibi olsa, aracına baksa. Mesela bayanlar araba alınıyor diyorlar ya. Ben pek taraftarı değilim ama senin aracını ben gözüm kapalı alırım hacı. Gerçekten gözüm kapalı alırım. Çünkü tanıdığım için alırım. Hani
Ben de mesela direksiyon sınavındayken asla bayan hocayla çalışmam demiştim.
değil mi?
Bana erkek hoca verin demiştim. Bir bayanken bayanlara bu kadar tepkiliyim.
Hani bugüne kadar çok bayanın araç kullandığını gördüm ama hani sen gerçekten profesyonel bir şekilde kullanıyorsun. Hani aynaları falan kullanıyorsun. Çoğu kadın kullanmıyor, bakmıyor bile. Hatta aynayı makyaj aynası olarak kullanan bayanlar var.
E tabii o kadarını biz de yapıyoruz orada ama araba biraz da şey olması lazım, merak işi olması lazım. Şimdikilerde genelde ihtiyaç var, işte herkes kullanıyor, ben de kullanayım bakış açısıyla gidiyorlar.
Bir yerden bir yere gideyim, beni götürsün.
Kesinlikle bizde farklı bir heves var yani uzun zamandan beri kullanıyoruz. Artık tabii sürekli kullanmanın da vermiş olduğu bir rahatlık da var. Ama tabii bunların da kasmış olmaları trafiğin de içine ediyor. Bizleri tedirgin ediyor. Dikkat gerektiren bir şey. Soğukkanlı olacaksın. Bayanlara ben de sizin kadar sövüyorum açıkçası. Ama senin de yerin olsa sen de yıkarsın arabayı.
Yıkarım, kendim yıkarım.
Çünkü zevk alıyorsun.
Ya araç yıkamak yani çocuğun hani altını değiştirirsin vesaire, eğer çocuğu olanlar daha iyi bilir. Onunla nasıl ilgileniyorsa bizler de araçlarımızla öyle ilgileniyoruz. Hani bu bizim hoşumuza gidiyor. Araca bir şey yaptığımız zaman bir mesela ben arabaya en küçük bir şey yaptığım zaman bile o arabadan bir kat daha aşık oluyorum ben. Bir tık daha aşık oluyorum.
Ben de bazen şey diyorum yani şu dört teker bir direksiyonun verdiği zevki hiçbir insan vermiyor.
Aynen. Huzuru vermiyor.
Vermiyor, vermiyor. Şuradaki güveni kimse vermiyor. Şimdi ben sizin kadar çok fazla böyle arabaların mekanik bilgisini anlamam ama hani arabada herhangi bir ses değişimi olduğu zaman anlayabiliyorum. Yani senin arabada hiçbir ses gelmiyor. Sessiz sakin gidiyoruz böyle.
Hızlanması nasıl?
Hızlanması iyi, seri.
Artı 30 beygirin faydaları arkadaşlar. Yazılım, soft yazılımın MG Remaps farkıyla.
Bugün ne kadar kırmızı ışık varsa hepsine yakalandık.
Hepsine takıldık.
Bütün trafiğe girdik.
Yalnız hava da çok güzel.
Evet. Mesela şu öndeki arabayı tabii ki Volkswagen'le kıyaslamayalım ama ben kısa arabaları sevmiyorum ya.
Gerçekten. Hatchback, ben de hatchback sevmiyorum.
Böyle uzun arabalar seviyorum ya.
Nefret ediyorum hatchback'ten. Sedan kasa olacak.
Yani arabanın arkası olacak diyorlar ya, olacak yani. Ya ben uzun olduğum için küçük araba sevmiyorum.
Ya sen bir benim gözümde bana sorarsan hani bir i20'yi kullanamazsın. Golf kullanamazsın.
Yok.
Ne bileyim bir Polo kullanamazsın.
Benim o tarz araba kullanmam için tek kapı olması lazım. Arkada koltuk olmayacak. İnsanlar sığmıyorlar. Mesela bakıyorum, gerçi bizde hiç kimse sığmıyor. Ya bize jip de verseler <laughs> bize sığmayacak yani.
Bu arada Özlem boy olarak kaç boy?
1.75.
1.75. Hani koltuğu sonuna kadar kullanıyor arkadaşlar. Size öyle söyleyeyim. Hani gayet rahat bir kullanım şeyi var.
Şey olmayacak. Bacak kısmı dümdüz gelecek.
Hı hı.
Mesela ben bayanlarda şeye hastayım. Ağız burun dalasım gibi. Şöyle bir araba kullanma sistemini ben algılayamıyorum.
Değil mi?
Ya diyorum ki sen nasıl acaba U dönüş yapacaksın? O kol birbirine karışmıyor mu? İşte arabanın önünü görmüyorlarmış. Arabanın burnunu nasıl görecekse ben bu boyda görmüyorum. Onlar nasıl görecekler?
Görmelerine de gerek yok aslında. Bir alışsalar, gözleri alışsa yeter.
Ben genelde şey diyorum. Kendi burnun ucunu görüyor musun ki arabanınkini göreceksin?
Bravo.
İleriyi göreceksin yani. Baktığın zaman görüyorsun.
Göçmen kızından nameler arkadaşlar.
Biraz şeyle alakalı. Evde erkekle büyüyünce,
Bir abin, baban.
araba kullanmayı da abim öğretince biraz tabii böyle serilik şey serserilik de oluyor.
Bazen yapıyorsun değil mi makas falan. Ceza yedin mi hiç peki?
Tabii canım. Ceza yedim ama şöyle emniyet kemerinden yedim. Onu da kesmişler, sonra ödemedim. Geçen de bir arkadaşın yüzünden bilmediğim bir şehirde ters şeride girmişim. Tamamen ona güvendim. Ondan yedim. Aldı cezayı sağ olsun, benim suçum dedi. Onun dışında hiçbir vukuatım, kazam, cezam yok. Mümkünse zaten hani her türlü ceza gelsin ama radardan gelmesin.
Radar kötü ya.
Ya problem değil, öderim. Olay maddiyat değil, olay tamamen baba faktörü. Hız yapma Özlem. Yapmayacağım diyerek çıkıyorum ama olmuyor. İnsan kaptırıyor kendini. Tamamen tabii araba kullanmanın vermiş olduğu bir zevkle alakalı.
Senin arabaya nazaran bu araç nasıl serilikte? Mesela 1.5 Fluence kullanıyorsun. Sen sürekli kullandığın bir araç.
Benim arabam da
Yani yol tutuşu da bahsedelim. Şu anki bu aracın yol tutuşuyla senin aracının yol tutuşu şu an. Çünkü bu araç yere daha yakın, 3,5 santim daha yakın yere. Yani presli yaylara sahip. Ve senin aracın yerden yüksek şu an.
Evet, ben arabanın herhangi bir yayıyla oynama yaptırmadım. Benim araç, evet, benim araç orijinal yükseklikte.
Stok senin araç orijinal.
Gidişte gayet ekonomik gidiyorsun. Yol tutumu falan iyi ama Seri frene bastığın zaman arabada kıçatma oluyor.
Fluence'lı değil mi?
Evet.
Bunda var mı şu an mesela, onu sezdin mi? Yani araç yere yakın.
Şu an yok. Mesela virajlara falan girdim. Virajı da bırak. Şu çizgilerde bile ben Fluence'e frene dokunduğum zaman kayma yapıyor.
Direkt kayma yapıyor.
Tabii yağmurlu havaya girmiyorum.
Anladım.
O da aynı.
Mesela arkadaşlar az önce Özlem sertçe bir viraja girdi. Hani aracı hem sağdan hem soldan vurdu direksiyonu. Hani gram atma yok dedi. Onu çekemedim çünkü şey kapandı, cihaz kapandı, tekrar açıldı. Onu çekemedim, keşke çekseydim. Nasıldı o viraj?
Olsun, bir daha gireriz.
Değil mi? Hiç atmıyor. Şimdi mesela keskin bir virajlara girdiğimiz zaman direksiyonu atacak. Bir de öyle bir test edecek direksiyonu. Hani Accent Blue'nun normalde Accent Blue'nun stok hali de savruluyor. Çünkü hemen hemen aynı boyutta yüksekler.
Evet. Aynı yükseklikte yani tip olarak aynılar hemen.
Aynen, süspansiyonları ben yere yatırdığım için hani şikayet edenler vardı falan. Biz de böyle bir çalışma yapmıştık. Genel bir çalışma, yani düşük bütçeli bir çalışma. Presli yaylarla aracı yakinen yere oturtturduk. Bu sefer dediler ki ya konfor. Vallahi de billahi de 40 yanakta konforda bile hiç araçta küt küt yoktu.
Şeyde çok fazla sıkıntı yapmıyor mesela süspansiyonların kaldığı zaman genelde setlerde çukurda çok içeride hissediyorsun bunu.
Hı hı.
Mesela ben sert girip çıkıyorum kasıtlı bir şekilde ama çok fazla rahatsız etmiyor. İçeriye o şey rahatsızlığı vermiyor.
Accent Blue'da değil mi şu an?
Evet.
Aynen. Ya vermiyor şu an zaten 65 yanak lastik var. 40 yanakta da o kadar ağam şaham bir küt küt vurma yoktu. Yani hatta şöyle söyleyeyim, 17 jant ve lastiklerim varken bu araç daha konforluydu bana göre. Yol tutuşu daha yüksekti bana göre. Ama 14'lerde de 65 yanak hani konfor var mı? Var. Yani bir 195 50 16'dan iyi diyebilirim size. Her iki jant tercihimde. 17'de 14'te o 16 orijinal 195 50 16 konforundan kat kat iyi diyebilirim gerçekten.
Bu arada ben Hyundai Accent Blue'yu ilk defa sende kullandım. Hyundai arabasını çok fazla kullanmıştım. Yok. Genelde hep Toyota ile ve Hyundai'nin Fluence'e geçtim. Gerçi birçok arabayı kullandım.
Ya senin
Bisiklet, bisiklet ister gibi herkesin araba istiyorum.
aynen.
Hani heves, merak değil de Hyundai'de bir sınava girmişliğim var. Bir de arkadaşımın işte Murat'ın arabasını kullanıyorum.
Bir Getz'le sınava girdin.
Evet,
İkinci kez benim aracımı kullanıyorsun.
evet,
Ama Hyundai güzel bir araç. Yani Türkiye'de de tutulan bir araç. Otomatik vitesleri de çok güzel. Biliyorum sen otomatik vites sevmiyorsun ama en sorunsuz şanzıman diyebilirim size.
evet.
Yani Hyundai Accent Blue'nun şanzımanı 4 ileri ve 7 ileri DCT şanzımanıyla en sorunsuz şanzıman diyebilirim gerçekten size. Yani servise gidip de problem yaşadım, işte efendim ısınıyor, atıyor, işte beyni yandı, şu oldu, bu oldu. Kesinlikle ben böyle bir şikayet duymadım yani yetkili serviste ya da normal sayfada.
5 yıllık garantiyi de Hyundai veriyor arkadaşlar. Sıfır araç alırken ya da ikinci el araç aldığınızda diyelim 2016 model, 2015 model bir araç aldınız. Aracın 5 yıllık garantisi hala devam ediyor. Bilginiz olsun.
Abi yalnız yaklaşık 70 kilometre falan geldik. O kadar trafiğe falan girdik ettik. Hiç insan bir çizik düşer, bir çizik bile düşmedi. Depo hala fullde yalnız.
Hacı araç az yakıyor bak.
Bayağı yakıtı az yakıyor.
3.0'a düştü şu an ortalama yakıt tüketimi. Hani gerçekten yazılımın farkı var ya. Var yani, ben buna şahit oldum. Çünkü araç stok halinde yazılım şart.
Ben de mi attırsam arabaya yazılım ya?
Yazılım harbi şart. Soft yazılım şart. Şöyle söyleyeyim. 30 beygir arttı. Normalde stok hali 128 beygir, 260 Newton olan araç 160 beygir, 310 Newton oldu. Senin gaz tepkimen, yani rampa çıkarken veya bir bayırı çıkarken yarıya kadar gaz basman yeterli. Tamamını basmana gerek yok. Araç zaten kendi yürüyüp gidiyor. Akıyor yani, öyle söyleyeyim. Ve motoru zorlamıyor, yormuyor yani.
Bugün ne kadar trafik varsa, kırmızı ışık varsa hepsine girdik. Annemin bu araba için yorumunu hatırlıyor musun?
Yok, neydi?
Kışın bizim garaja girmiştik ya.
Aha.
Bizim tabii garajda biraz yükseklik var. Ön tamponu sürtmüştüm ben de. Sen dedin arabayı alt aşağıya indirdim falan.
Aha.
Murat bunu Hyundai düşünemiyor muydu?
<laughs> Aynen, doğru.
<laughs> Ben yaptım.
Doğru. Yere yere yatırmayı. Doğru.
Annem ya tamamen şey biliyorsun. Annemde de mesela şey vardır. Araba büyük olacak. Arkası olacak.
Büyük. Küçük arabaları sevmiyorlar.
Kesinlikle yok. Biz ailecek herhalde
Ya zevk meselesi işte. Mesela küçük araba sevenler var. Hatchback sevenler var. Adam hatchback hastası.
o hatchback seven genelde bayan acemi şoförler diyorum ben.
Olabilir.
Sıkıntı onlar. Yalnız ben ne kadar bugün hemcinslerimi gömdüm.
Özlem, yaklaşık 100 kilometredir bu aracı kullanıyorsun. Gerek virajlarda, gerek stabil yolda ve düz yolda basarak da kullandın. Duygu ve düşüncelerin nedir? Yani bu aracı almak isteyenler ya da kullanan bayanlar için tavsiyelerin nelerdir? Düşüncelerin. Böyle videoyu sonlandıralım.
Ya önerebilirim Hyundai'yi. Rahat bir araba, konforlu. Genişliğini falan sevdim ben. Ekonomik bir araba. Çok fazla da yan parçalarının pahalı olmadığını düşünüyorum.
Parçası ucuz.
Zaten Türk toplumunda da önemli olan rahat olsun, ekonomik olsun. Parça sıkıntım olmasın. Bunlar da mevcut zaten. Tavsiye edebilirim yani. Ben de mi geçsem Hyundai'ye?
Vallahi tavsiye ederim. Düşünsene iki Blue.
Kapışırız falan.
Yürütürüz arabaları.
Olabilir.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Murat'ı takip etmeye devam edin.